Tamam, okey, başlayayım mı?
Başladık.
Merhaba arkadaşlar, öncelikle YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Eneshan Şirin ve bugün sizler için gittim dedim sushi yiyeceğim ya dedim. Sushi yani ben bunun kaynağına gitmem lazım dedim. Oktay kardeşimle beraber atladık uçağa, Japonya'ya geldik. Bir de Japonya'ya gelelim ne görelim. Cami yapmışlar. <laughs> Öncelikle yani gerçekten burada yaşayan bu Japon kültürüne adapte olmamış bu Türk ve Müslüman kardeşlerime <laughs> selam olsun.
Şok olduk.
Kocatepe Camii'nin aynısını yapmışlar. Aynısı Ankara'da var bunun. Önünde fotoğraf falan çektiriyorlar <laughs> yani normalde. Ve hani sushi'mizi yaptırdık ve hayatımda ilk defa yiyeceğim ve hani beni özellikle yakından tanıyanlar bilir ki evde balık yapıldığında balık yemem biriyim. Buradan anneme selam olsun. Annem şu an videoyu gördüğünde bana etmediği küfür kalmamıştır. Yani evde yapsam yemezsin yavrum tohumu diye genelde seslenir büyük ihtimalle bana şu anda. Ama para verince bir başka oluyor tabii yani. Kanka şöyle gösterelim arkadaşlar abi gerçekten oğlum çok ilginç görünüyor ya bu arada bu. Kimse yok değil mi etrafta?
Yok kardeşim.
Şöyle baktığınız zaman sushi yani. <laughs> Çiğ balık. Pişmişini yiyemiyorum. Ya bunu özellikle bir tane Çin restoranı buldum burada. Bunu bayağı iki üç hafta önce fark ettim. Kızlar, pardon Japonya'da Çin restoranı buldum. Yani sürekli gözümü kestiriyordum. Bir tadına bakayım, bir tadına bakayım. Bugüne kısmetmiş. Yani sırf denemek için şu anda. Kanka şimdi bak bunun içine bir şeyler koymuşlar. Tamam mı? Dur ayağımın hizasına koymasın. Günah olmasın.
Gösterelim istersen arkadaşlar Enes.
Bu ne kanka? Bu ne sosu? Ben oğlum hayatımda hiç şey yemedim ki. Bu ne? Bu
Abi bunlar böcek yiyor, bir şeyler yiyor, ben bilmiyorum ki.
Bu ne? Bu ne? Oğlum şu acı bir şey diyorlar ya, o bu olmasın.
Wasabi galiba, aynen.
Basa onun da tadına bakarız.
Tamam kardeşim.
Şimdi bakalım. Şunun ne olduğunu merak ettim. Su ne?
Ama çok acı diyorlar o wasabi için.
Alo hadi biz isterim var. <laughs> Aa, sirke gibi kokuyor la.
Nasıl kokusu? Sirke mi?
Ha. Bunu buna ben batıramam. Bunu batırırsam yiyemem ki ben.
Kanka şuna bakayım ben.
Kanka bunu ellemeyeceğiz. Buna çubuk, çatal, matal. Aa, çubuk koymuş.
Çubuk koymadı mı?
Ana!
<laughs>
Çubuk koymuşlar lan. Gel yanıma gel gel. Ben de şöyle bir tık aşağı ineyim. Gel kanka. Bunu merak ettim. Kanka öncelikle çubuğumuz var. Tamam mı? Bununla saplıyoruz mu yiyoruz? Ne yapıyoruz kanka? Ben bunu bilmiyorum. Yani. Kırmamız mı gerekiyor?
Kanka çok da güzel gözüküyor ama.
Sen, ben görmedim bunu. Nasıl kırmamız mı gerekiyor? Yoksa kırmadan... Aa dur. Bu kıracağız mı acaba?
Neden göstermedi ki? Evet, kırılıyormuş.
Bu nasıl tutuluyor oğlum?
<laughs>
Ankara'nın. <laughs> Kanka
Bir kaşık oyna da izleyelim.
oğlum aha buldum. Dur ben bunu çözerim lan. Aha vallahi tutarım öyle. Bakayım bir deneyim mi? Aha.
<laughs>
Na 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 na. <laughs> Kanka hiç yiyesim gelmiyor şerefsiz.
Kanki biraz <laughs> anlatsana bize ne hissediyorsun şu an?
Oğlum vallahi ben midem bulandı lan.
<laughs> Abi yiyeceksin ya.
Kanka öncelikle bu bir de şey dedi hani ben dedim hayatımda ilk defa yiyeceğim dedim, hani bunu ilk defa deneyeceğim dedim orada çalışan kıza. Kız dedi ki yani o zaman yengeçli vereyim dedi. Yani yengeçliymiş, bu ortasındaki yengeçmiş kanka şu. Bu yengeç, etrafı pirinç, yosun, şu wasabi.
Böyle yakınlaşalım.
Wasabi en son tadına bakacağım. Ha ayrı bir video mu yapsak ona acaba?
Hadi bak. Wasabi için mi?
Oğlum ben bunu harbi tutmayı öğrendim ha.
<laughs> Sende varmış demek ki bir Japonyacılık.
Oğlum ben ben doğ oğlum ben doğuştan Japonmuşum. Bak şöyle tutuyorum.
<laughs>
Aha. Dur tam tutamadım. Ya olmuyor ki, elim şey gibi oldum. Gora filminde o eli adam böyle.
Nasıl tutuyorlar ki oğlum? Daha önce tuttuydum ben bunu. Başar, başardıydım az önce. Dur, onu unuttum. Bir dakika. Şöyle yapsam dur, mantığını çözmeye çalışıyorum kanka. Mantığı parmakların gibi kullanacağım.
Kanka şu an seni anlıyorum. Dene bakayım.
Aynen.
<laughs> Elleri gördünüz mü?
Neyse ki biz Ankaralılar olarak. Kanka fazladan bir çubuk daha var. Sen de yiyebilirsin ama bu çubuk kullanmayacağız. Burada peçete koymuşlar. Islak mendil keşke içecek bir şey alsaydık da akıl etseydik de keşke. Video çek, akıl etseydik de keşke. Bu arada bacağımı çekme, yüzümü çek.
Yüzünü.
<laughs> Akıl etseydik de keşke bir su alsaydık öncesinde. Kanka bunu ne yapayım biliyor musun ben? Tükürme ihtimalime karşı.
Hı hı.
Tükürmek yok. Niye tükürüyorum canım? Bu YouTube. Elim, elimle yiyeceğim kanka.
Kanka elinle mi yiyeceksin? Evet. Büyük an geldi.
Evet.
Enes Şirin. Ye ye at ağzına.
Oğlum harbi.
Hiçbir şey düşünme. <laughs> Hissediyor. Hissediyor. <laughs> Çok iyi ya. Abi çok iyi ya.
Kanka bu Japonların Allah belasını.
<laughs> Gözünden yaş geldi.
Kanka çok kötü.
Enes ne hissediyorsun? <laughs>
Çok kötü. Oğlum çok kötü lan. Caminin önünde hiç tüküremiyorum da yere.
Poşete tükür poşete.
Allah belanızı vermesin.
<laughs> Daha bunun hepsi bitecek biliyorsun değil mi?
yirmi lirayı boşa ver, yirmi lirayı boşa harcadığıma mı yanıyor?
Kanka Japon parası neydi? Yankı'tı değil mi?
<laughs>
<laughs> Öyle bir şeydi, hatırlamıyorum.
Kanka çok kötü. İnanılmaz.
Japonlara Türk parasıyla alıyor ya, var mı?
Oğlum inan, inanılmaz kötü. Oktay bir tane yesene, versene kamerayı.
Kanka ben onu biliyorum ya.
Olsun olsun sen bir ye bir tane kardeşim gel. Bu Oktay bu arada arkadaşlar.
Merhaba.
Kardeşi arkanda Japonya'daki Kocatepe Camisi'nde çekelim.
Kanka çek çek, camiyi de çek. Yalnız ben bunu yedim ya. Ben alışkın.
Bırak elinle ye, bırak hiç, hiç kibarlaşma.
Yok yok elime yiyeceğim. Kaşık kaşık.
Ha sen biliyor musun kullanmayı?
Biliyor musun?
Oktay sekiz yıldır Japonya'da. <laughs>
Ben Japonlar
Oktay Japonlar. <laughs>
çok soktum çek. Amına koyayım.
Kanka onu saplamayacaktın içine büyük ihtimal. <laughs> Yesene be Allah aşkına dur be.
Lan ben en son bunu yediğimde var ya hastanelik oluyordu.
At at at. Kanka düşünme hiçbir şey. Sev... Oğlum harbi seviyor musun sen bunu? Seviyor muydun?
Güzel. Ben yiyordum lan.
Şaka yapıyorum. O zaman bu senin kanka burası.
Yok ben hepsini yiyemem. O kadar değil.
Oğlum hiç dedim dört tane zaten Oktay. <laughs>
Allah belanı.
Bu benim yediğimden değilmiş yalnız.
<laughs> Kanka güzel değil mi?
Bunu icat eden am ben ya.
Cami, caminin önündesin oğlum, dur küfür etme.
Ankara'dayız la biz. Oğlum Japonya burası ya.
<laughs> Doğru geçmez burada.
Allah belanı versin.
Ben en çok...
Arkadaşlar yaşadığım tüm kötü an için özür dilerim.
Kanka ben şeyi merak ediyorum. Şu çubuğu bir atalım öncelikle.
Wasabi, wasabi güzel ama wasabi'yi tadabilirim bak.
Şaka yapıyorsun.
Wasabi harbiden güzel.
Diğer çubuğu açayım da kanka çubuğun ucuyla yiyeceğim onu. Bak tükürdüğüm şeyler arasından çubuk ayıklıyor.
<laughs> Kanka çok kötü ya.
Oğlum kötü deme, ağzıma tadı geliyor. Kanka çok kötü.
Abi su alsaydık ya ağzımızı çalkalardık.
Ben çalkalayacağım ağzını. <laughs>
Wasabi'yi tadıyor ama wasabi gerçekten güzel.
Bunu az al diyorlar hep. Çok acı diyorlar, onu merak ediyorum dur.
Hı hı.
Oğlum çok mu olur ki lan, şöyle bir göstererek de.
Şöyle gösterelim.
Vallahi acıyı da gram sevmiyorum adam abi. Oğlum ben bu videoyu niye çekiyorum ki?
Acıyı aslında. Abi biz niye?
Acı sevmiyorum, balık sevmiyorum. <laughs>
Bakıyorum.
Wasabi değil oğlum.
Ne?
Ananı sikeyim.
Ee, Enes nasıl?
Wasabi'ymiş.
Güzel mi?
Yok oğlum, bizim cin biberin yanında hiçbir şey lan bu.
Öyle mi diyorsun?
Bak acı. Ay nasıl biliyor musun sanki? Böyle cin biberini almışsın. Çimene sürmüşsün de çimeni yiyormuşsun gibi. Hani ot acısı geliyor insanın ağzına.
Abi biz ne yaşıyoruz ya?
Ana.
Biz nasıl bir kafa yaşıyoruz ya?
Oğlum. Böyle şey. Dişimdeki oyuğa geldi kanka, tamam mı?
Hı hı.
O oyuktan dilimle çıkardım. <laughs> Bir daha yandı. Benim için Japon kültürü bitmiştir aga. <laughs> Tamam mı?
Net mi?
Ne diyor? Ne Japonya'ya giderim, <laughs> ne Japon yemeği yerim bundan sonra. Buradan Japon arkadaşlara sesleniyorum. Lan oğlum siz ne iğrenç <laughs> ne iğrenç adamlarsınız. <laughs> Oğlum bak ne oğlum bu Japonlar falan nasıl Ankara'ya gelince Adana'ya Madana'ya gidince Adana kebaplarına hasta oluyorlar. Niye öyle?
Tabii canım.
Oğlum bunları yersen hasta olursun tabii. Ömür hayatı şunları yediğini düşünsene.
Abi ot yiyorlar, bok yiyorlar. Ben çözemiyorum bunları.
Her neyse o zaman şöyle yapalım. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Sizler için, sırf sizler için ve aynı zamanda kendi merakım için Japon, Japon kültüründen olan sushi denedim. Ağzım hala acıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız, daha önce denemediğim şeyleri denememi istiyorsanız en azından YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Merhaba kardeşim.